Dur bir dakika.
Orada orada.
Evet gördüm.
O taraf.
ZCL. Üstünde biri var. Üstünde biri var. Onu vurabilirsiniz bak. Tepesinde biri var. Bak tepesinde geliyor şu an.
Geliyor.
Open top. Open top beyler bu.
Bir taneydi benden.
Open top bu. Bunu alın.
Bir daha yedi. Tamam, tepedeki düştü.
Tamam düştü düştü. Open top kaldı. O da düştü. Lastiklere lastiklere lastiklere. Tamam. Lastiklerini alın beyler. Sadece gunner'ı kaldı. Driver'ı kaldı beyler. Sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Ön lastiği gitti.
Bunun lastikler gidiyor mu?
Evet, ön lastiğini aldım ben. Ön lastiği gitti.
3 kere beni ya.
Çekilin abi.
Beyler araçtan mühimmat alın, onu kevgir edelim.
Sıkıştı.
Ön lastik, ön lastik. Alın onu. Al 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 al. Sen demek bize basarsın he?
Kurtuldum oradan.
Kaçmaya çalışıyor. Hızlı hareket edin.
300'e doğru.
Terse geliyor, terse size doğru geliyor şu an.
Sizde. Ana kapıdan çıkacak ya. Gel.
Ana kapıyı tut, ana kapıyı tut, ana kapıyı tut.
Tekrar döndü. Atladı bir tane daha.
Al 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 al. Al lastik, al lastikleri.
Diğer lastik
Al al al. Helal lan.
Vurdum bir daha. Yanıyor.
Tecavüz style'ı.
Dikkat edin, inecek bu, inecek. Kanara geçiyor. Kanırda.
FK'ye geçti. FK'ye geçti.
geçti.
Güm. Oha.
Helal size be.
Ne oldu lan keko seni?
Helal lan.